Kolay gelsin. Buyurun.
Neden böyle oldu savcım? Bir çocuğu koruyamadık mı?
Haklısınız, teslim alamadan kaybettik.
Ama ben bir tek size söyledim. Kimse bilmiyordu ki başka.
Kaçağın nerede olduğunu bilmiyorum ama öğrenince hesabını çok ağır soracağım. Size söz veriyorum. Avukat Bey, siz Mustafa'yı nereden tanıyordunuz?
Kız kardeşim savcım. Öğretmeni Mustafa'nın. Onu aramış, iki gözü iki çeşme anlatmış. O da beni aradı. Abi yardım et diye. Yoksa ben tanımam Mustafa'yı.
Kız kardeşiniz birine söylemiş olabilir mi?
Öğrencilerin hayatını tehlikeye atmaz. Niye yapsın, kime desin?
Belki aile fertleriyle görüştü Mustafa ile ilgili. O sırada ağzından kaçırmış olabilir.
Yapmadı savcım, biliyorum. Onun yüzünden bir çocuğun başına bir şey gelse kafayı yer. İsterseniz kendi gelip anlatsın ama yapmaz. Yani zaten kendisine bile söylemedim daha. Öğrencini kaybettik diye.
Müvekkilinizin size söylediğini bize iletmek zorunda değilsiniz. Biliyorum ama zaten Mustafa hayatta değil. Belki katilin kim olduğunu size söylemiştir.
Hayır savcım, söylemedi. Yani söylemek istedi ama ben müsaade etmedim. Ya bilmesem daha iyi olur diye. Ama sanki bir yakını, bir tanıdığı. Ya çok ağlıyordu savcı Mustafa. Yani böyle sesinde hayal kırıklığına benzer bir üzüntü vardı. Bilsem böyle olacağını söylemesine izin verirdim. Gencecik bir hayat soldu gitti.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun savcım.
Başınız sağ olsun.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Nedir Anıl?
Savcım muhtemelen zehirlenmiş. Ağız kenarında sıvı akışı mevcut. Yani vücudunda darbeye, yaralanmaya benzer herhangi bir emare yok. Kafa travması için baktım, şu an için öyle bir şey de görünmüyor. İlk iş adli tıbba geçtiğim gibi toksikoloji raporunu alacağım.
Ne zaman ölmüş? Yani yolda mı yoksa İstanbul'a yaklaştığında mı?
Yani vücut sıcaklığı hala mevcut. Gerçi ortam da sıcakmış. Ölüm morluğu da oluşmamış. Yani şu an için en fazla bir iki saat olmuş diyebilirim ama tabii ki farazi.
Hiç beklemeyin o zaman. Alın götürün.
Emir anlaşıldı savcım.
Sende ne var Göksu?
Zor bir yer savcım. Çokça insan, çokça temas, bir sürü iz. Ayıklayıp katilinkini bulmaya çalışacağız. Ama bir şeyler yiyip içmiş anladığım. Tabii bunlar onunsa. Koltuğun etrafında bulduk.
Anlaşıldı.
Gel benimle. Görevli arkadaş. Ya olumsuz hiçbir şey görmedim diyor. Sistemden de kontrol ettik. Pendik'e kadar herhangi bir biletli yolcu görünmüyor. Yan boş ama Pendik'te birisi biniyor.
İstanbul yakınlarından intikal etmiş o zaman muhtemel şüpheli. Görüntüleri toplayalım. Emniyette inceleriz. Bu yolcuların hepsinin kimlik numaralarına bakılsın. Mustafa ile ya da aileyle bağı olan var mı anlayalım. Suç geçmişi var mı onlara da bakılsın. Önceliğimiz yan koltuk.
Anlaşıldı savcım.
Arkadaşlar ceset torbasıyla sedye alalım.
Geç.
Ne oluyor?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Biz avukatız, Ilgaz Savcı'yı göreceğiz.
Tamam, içeride.
Savcım, telefon çıktı çantasından.
Onu hemen incelemeye alalım Göksu. Furkan! Gel abicim. Abicim bunu hemen götür incelesinler çabuk.
Savcım, Ceylin Hanımlar geldi, sizi soruyor.
Gelsinler içeri. Anıl bir dur. Olay yeri dışarı. Çık dışarı. Göksu sen kalabilirsin. Anıl bir dur. Buyurun gelin. Gelin, gelin, gelin. Gelin. Bakın. Bu ölen genç Yiğit'in abisi Mustafa. Sizin de varlığından haberdar olduğunuz dosyamızdaki gizli tanığımızdı. Kardeşini kimin öldürdüğünü görmüş, katili biliyordu. İfade vermek üzere geliyordu ki susturulmuş. Ve bunun sorumlusu içimizden biri. Kim? Bu bilgiyi kime verdiniz? Kime söylediniz?
Biz niye şu an sorgulanıyoruz? Yani niye şüpheli listesindeyiz anlamadım.
Komiser bu bilgiyi sana verdiğini itiraf etti.
Ben bir tek Ceylin'e gizli tanığın varlığından bahsettim Sayın Savcım. Bak kızım, acil bir durum vardı. Gizli tanık olayı var. Hem siz ne gergin bir çiftsiniz ya böyle.
Gizli tanık kim?
Gizli, gizli diyorum işte.
Katil mi görmüş? Kim söyle?
Gizli. Adı üstünde gizli tanık. Gizli. Siz emniyette de dediğim gibi başka bir şey söylemedim. Adını zaten bilmiyorduk o zaman.
Bu mu savunman? Niye bu bilgiyi verdin?
Sayın Savcım, adını söylemediğim için sorun olmaz diye düşündüm.
Sayın savcım, izninizle araya gireceğim. Komiser bey, bu güzide bilgiyi Ceylin Hanım'a nerede ne zaman verdiniz ve yanınızda kim vardı?
Emniyette verdi.
Evet.
Aile de oradaydı herhalde.
Evet, ifade vermek için oradalardı.
O zaman kesin aileden biri savcım. Sızıntı oradan yani.
Sızıntı burada, içimizde de. Kimin duyduğunu öğrenelim başkomiser.
Emir anlaşıldı savcım.
Alabilirsin onu.
Nasıl ya? Bunun ön otopsi sonucu çıkmadı mı daha?
Yok, bekliyoruz hala.
Ama almış olmamız lazım bizim.
Tuğçe?
Hı.
Başkomiser.
Söyle babiş.
Tuğçe, hemen emniyetin sizin bulunduğunuz alanın güvenlik görüntülerine bak kızım. Salı gününe aile beklerken Ceylin'le komiser Fırat'ın konuştuğu bir yer var. Bakalım diplerinden kim dolanmış.
Emir anlaşıldı başkomiserim. Sen de unut.
Ilgaz. Bak tamam kızgınsın anlıyorum da ama biraz abartmıyor musun? Durur musun? Ya bunu Eren söylemiş olsaydı böyle davranacak mıydı? Benim öğrenmem mi sorun yoksa kimin söylediği mi?
Her şeyi aynı yere bağlayamazsın.
Çünkü biraz abartılı davranıyorsun.
Eren de olsa kızardım, bunu çok iyi biliyorsun.
Adını bile bilmediğimiz tanığını bizim ifşalayacağımızı düşünmen biraz kırıcı değil mi?
Ceylin, bir çocuk öldü. Benim sorumluluğumda, dosyamda ismi olan, korumak zorunda olduğum bir çocuk öldü. Kusura bakma sizi kırdıysam.
Tamam haklısın. Ama bu durumda ne benim ne de Yekta'nın bir alakası yok. Yani Fırat da öylesine söyledi zaten, kötü bir niyeti yoktu. Kimseye söyleyeceğini de zannetmiyorum. Kötü bir polis değildir o.
Savunma yapma Ceylin. İkimiz de kimin nasıl olduğunu, ne şekilde iş yürüttüğünü çok iyi biliyoruz. Bak İclal de peşinizde. Bir dur düşün istersen. Hani sınırlar diyorsun ya, mesleki sınırımızı da koruyalım.
Evet, eczaneye gittik. Çünkü biz de işimizi yapıyoruz. Delil toplamaya gittik.
Ceylin, delil toplamak değil bu. Yok etmek. Ayrıca delil toplamak sizin işiniz değil. Gerekirse mahkemeye ya da savcılığa talepte bulunursunuz, onlar da gerekeni yapar.
Ha ben bunu ilk defa mı yapıyorum Ilgaz? Yani her zaman yaptım.
Görüntüyü silmişsiniz. Bunu sadece ben değil, Amir Kubilay Savcı İclal de biliyor. Yakacaksınız kendinizi. Ne gördün sen o görüntüde de sildin?
Bilmiyorum.
Dedem mi alıyordu o ilacı?
Hayır.
Kim alıyordu o zaman?
Bilmiyorum. Bilseydim de söylemeyebilirdim. Konuşmama hakkımı kullanıyorum sayın savcım.
Savcım kolay gelsin.
Avukat ortağına söyle, aileye Mustafa'nın öldüğü bilgisini bizzat vereceğim, anneye bir şey demesin.
Savcım, arkadaşlar almamız gereken her şeyi toparladılar. Ayrılıyoruz artık.
Fırat komiser, dosyan cinayet büroya devretti. Ortada bulman peşine düşmen gereken bir çocuk da yok. Hizmetlerin için sağ ol, gidebilirsin. Mümkünse bir daha da gözüme gözükme.
Emir anlaşıldı Sayın Savcı. Sonra görüşürüz kardeşim.
Nerede görüşeceksek bir daha işte laf ola beri gele.